Evet, bu video biraz iç dökme videosu olacak. iki üç ay öncesinde A K P ve M H P'nin meclise sunduğu sosyal medya yasası vardı hatırlarsanız. Daha sonra meclis tatile girdi, bu yasa ertelendi vesaire vesaire, uzadı biraz. Bu hafta T B M M üç aylık tatilin ardından ilk olarak en önemli konumuz olan sosyal medya yasasını görüşerek işe başlamak istemiş. Evet, ülkede ne mülteci ne ekonomi hiçbir problem yokmuş gibi üç aylık tatilin ardından bunu görüşmeye karar kılmışlar, sağ olsunlar. Zaten doğru düzgün kendimizi ifade edemiyorken bu yasa ile birlikte işler biraz daha sıkıntıya girecek. Yasanın adına da güzel bir kılıf bulmuşlar bu arada. Dezenformasyonla mücadele diye, fakat bu yasa bariz bir şekilde bir sansür yasası. Bu yasaya genel olarak internetteki yalan haberleri engellemek için çıkardıklarını söylüyorlar. Böyle söyleyince iyi işte ne güzel yalan haberleri görmeyiz şeklinde düşünebilirsiniz. Ama o iş öyle değil. Başımızda AK Parti hükümetinin olduğunu hatırlatmak isterim. Bu yasayla birlikte neyin yalan neyin doğru olduğunu AK Parti hükümeti karar verecek. Yani mesela bir ekonomist, gerçek bir ekonomistten <laughs> bahsediyorum bu arada, ülkedeki yıllık enflasyonun ne kadar olduğunu söylemek isterse hükümetimiz çıkıp hayır kardeşim, TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyon yüzde seksen. Sen ne cüretle devletine karşı çıkarsın? TÜİK'in açıkladığı rakamdan daha yüksek bir rakam paylaşırsın deyip kafasına sopayla vurabilecek kısacası. Tabii ki bu yasa sadece ekonomistleri etkilemeyecek. Mesela bir gazeteci olduğunuzu varsayalım. TÜİK'in verilerine inanmayıp kendi analizini yapıp enflasyon oranını paylaşan az önce dediğim ekonomist abimizin verdiği bilgileri haber olarak paylaştınız. Yine yüce devletimiz aynı şekilde size de sopasıyla vurabilecek. Bu örneklerin sonu gelmez. Asıl can alıcı nokta ise şu. Bu sözde yalan haberleri Twitter'dan veya oradan buradan paylaşan, retweet eden düz vatandaşlar da aynı şekilde cezalandırılacak. Peki gerçekten nedir bunun cezası derseniz bir yıldan üç yıla kadar bir hapis cezası alıyorsunuz. Yani işin özünde bu yasa sadece gazetecileri etkileyecek bir yasa değil. Hepimizi etkileyecek bir yasa. Hepimizi kapsayacak bir yasa derken aslında hepimizi kapsayacak bir yasa değil. Eğer siz hükümete yakınsanız, hükümete yakın fikirler belirtiyorsanız, hükümetin lehine olacak haberler yapıyorsanız bir sıkıntı yok. Mesela AK Parti gençlik kollarından bir kız geçenlerde İstanbul'da bir kaza olduğunda binlerce yaralı ve ölü var diyerek yalan bir konuşma yapmıştı. Halbuki sadece elli tane yaralı vardı. Bu kız halkı kin ve nefrete teşvik etmekten ceza alacak mı? Ben size söyleyeyim, almayacak. İşte bu yasanın saçmalığı bu. Sadece hükümetin işine yarayacak bir yasa. Ana akım medyanın nasıl olduğunu biliyoruz. AK Parti hükümeti ana akım medyayı kolayca satın alabiliyor. Ama iş sosyal medya olduğunda AK Parti'ye yasaklamaktan başka çözüm kalmamış anlaşılan. Mesela özellikle bu yıl içerisinde bir sürü mülteci haberlerini sosyal medya üzerinden öğrendik. Ana akım medyada, televizyonda bu tarz skandal haberleri göremiyoruz. O yüzden sosyal medya bizim için altın değerinde. Zaten ekonomik olarak zorluk çektiğimiz bu günlerde elimizde olan tek mal varlığımız ağzımız ve fikirlerimiz. Ben istediğim cümleleri kuramayacaksam, istediğim paylaşımları yapamayacaksam geriye ne kalıyor ki? Bakın, devlet haberlerin veya fikirlerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verecek merci değildir. Neyin doğru neyin yanlış olduğuna biz vatandaşlar karar veririz.
Ortada bir yanlış varsa biz söyleriz, devlet değil. Bu yasa insanların yaşamına direkt olarak bir müdahale. AK Parti hükümeti bu yasa geçerse sırf tipini bile beğenmediği bir gazeteciyi hapse atabilecek. Aynı şekilde fikirlerini beğenmediği insanları da yine hapse atabilecek. Bu yasa geçtikten sonra mesela ben çıkıp ekonomi kötüdür desem ve yüce devletimiz de hayır sen yalan söylüyorsun ekonomi gayet iyi dese ben yalan söylemiş oluyorum ve hapse giriyorum. Halbuki yaşadıklarımız ortada, durum belli, cepte para yok. Böyle bir saçmalık olamaz yani. Bir görsel paylaşmışlar, buna çok güldüm. Görselde çocuklar korunacak yazıyor. Çocuklar maruz kalmamaları gereken görüntü, ses, yazı ve benzeri içeriklere karşı korunacak. Bak bak. Abi bunun sorumlusu devlet değil ki. Devlet neden böyle işlerle uğraşıyor? Çocukların sorumlusu ebeveynleridir. Çocuğunun internette nerelere girdiğine, nelere baktığına dikkat edecek kişi ebeveynleridir. Devlete ne bundan? Yine bir görselde daha konu özetlenmiş, bir bakalım. Görseldeki üçüncü madde çok ilginç bir konu. Halk arasında korku, panik ve endişe oluşturma kastı varsa kişilere bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilecek. Şimdi bu konu çok ucu açık bir konu mesela. Kim neye göre endişeleniyor? X kişisinin tipi beni çok korkutuyor atıyorum. O kişi hakkında bir haber yapıldığında ben korkarsam hapse mi girecek mesela o kişi? Garip yani. Bu halkı panik ve endişeye sokma maddesinin aslında ne sebeple geldiği çok bariz. Twitter'da, sosyal medyada biliyorsunuz mülteci videoları görüyoruz ve gerçekten hiç hoş olmayan görüntüler. Baktığınız zaman insanlar bu tarz mültecilerin ülkede olmasından haliyle korkuyor, endişeleniyor. Ben de korkuyorum sokakta yürürken ya benim de başıma böyle bir olay gelirse vesaire tarzında. Fakat bunun çözümü bu videolu haber paylaşımlarını yasaklamak değil ki. Korku ve paniğe sebep olan mültecileri ülkeden göndermek. Gayet basit. Siz olayı yanlış anlamışsınız. Ben özellikle AK Parti tarafında bu yeni gelecek yasaya çok güzel tepkiler verildiğini görüyorum internette. Şu anda bu yasa onların lehine oldukları için mutlular tabii ki. Fakat karşıt fikirdeki insanları, size göre yalan olan haberleri paylaşan insanları hapse atmak bir çözüm değil. Gün gelir devran döner. Seçime zaten şurada bir seneden az kaldı artık. Yani hiç mi düşünmüyorsunuz? Yarın öbür gün iktidar değiştiğinde bu sefer de AK Partili insanlar söyledikleri cümlelerden, yaptıkları haberlerden dolayı hapse atılsalar hoş mu olur? Ben söyleyeyim, hiç hoş olmaz. Ama birçoğu insan bunu hak ediyor gerçekten. Bazı şeyleri yaşamadan anlamıyoruz maalesef. Bir tanıdığımızın veya kendimizin başına gelmesi gerekiyor illa. Bu ülkenin anlamasını istediğim en önemli olay ifade özgürlüğü. Ne yapsak da ne etsek de anlatamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani karşıdaki insanın fikirlerini beğenmeyince, desteklemeyince onu hapse atmamız gerekmiyor. Sen kendi fikirlerini beğenmeye devam edebilirsin kendi köşende. Karşındaki adam da kendi fikirlerini söylesin yani ne var bunda? Herkesin çıkıp ekonomi çok iyi, reis dünya lideri, Türkiye dünyadaki en iyi ülke demesini bekleme. Öyle değil çünkü. Bu sosyal medya yasası gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü hepimizi kapsıyor ve özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Şu anda mecliste ilk iki maddesi geçmiş, diğer maddeleri de birkaç gün içerisinde değerlendirilecek. Twitter'da birçok insan sansür yasasına hayır hashtag ile şu anda protesto yapıyor. Sizden ricam, eğer Twitter kullanıyorsanız siz de birkaç tweet atabilirsiniz. Ben şahsım adına konuşayım. Yaklaşık altı yedi yıldır televizyon izlemiyorum. Para karşılığı satılmış ana akım medyayı takip etmiyorum. Tahminimce siz izleyenler de aynı şekilde televizyon izlemiyorsunuzdur. Çünkü doğru tek bir haber yok. Bütün skandal olan haberleri sosyal medyadan öğreniyoruz. Sosyal medyanın da ana akım medyaya dönüşmemesi için bu yasaya karşı gelmemiz şart. Çünkü şu anki iktidarımız sayesinde sosyal medya bizim tek birlik olabildiğimiz yer. Bunu elimizden bırakmayalım.